Merhaba arkadaşlar. Bu dersimde sizlere çokgenleri anlatacağım. Öncelikle çokgenin tanımıyla başlayalım. N 2'den büyük bir doğal sayı olmak üzere, yani n en az 3 olabiliyor. Düzlemde herhangi üçü doğrusal olmayan n tane noktayı ikişer ikişer birleştiren doğru parçalarının oluşturduğu kapalı şekle çokgen denir. Mesela en az 3 olabiliyor. 3 tane nokta seçelim ama bunlar doğrusal olmasın. Birleştirdiğimiz zaman oluşan şekil bir çokgen oluyor. Bu şekli zaten tanıyoruz. Karşımızdaki şekil üçgen. Yine 4 tane nokta seçsek, bunları ikişer ikişer birleştirsek, bu da bir ne oluyor arkadaşlar? Çokgen oluyor. Burada da 4 nokta seçtiğim için şekil, yani çokgenin ismi dörtgen oluyor arkadaşlar. Aşağıdaki şekillerin çokgen olup olmadığını belirleyelim. Hangileri çokgendir, hangileri çokgen değildir? Buna karar verelim. Birinci şekilde 4 tane nokta var ve bu noktalar ikişerli ikişerli birleştirilmiş ve doğru parçasıyla birleştirildiği için bu bir çokgendir. İkinci şekile bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane nokta. Bu noktalar yine ikişer ikişer birleştirilmiş doğru parçalarıyla. Dolayısıyla bu da bir çokgen. Diğer şekile baktığımızda 5 tane nokta birleştirilmiş fakat şu 3 tane 4 tanesi doğru parçası olmasına rağmen bu taraf, yani şu iki nokta doğru parçasıyla birleştirilmemiş. Burada bir yay parçası var. Dolayısıyla bu bir çokgen değil arkadaşlar. Son şekilde 3 nokta var. Bu 3 noktadan 2 tanesi, yani iki kenar şey olarak doğru parçası olarak verilmiş fakat şu iki noktayı birleştiren yay parçası olduğu için çokgen değildir. Şeklimiz kapalı bir şekil olacak ve doğru parçalarıyla noktalar birleştirilecek. Mesela karşımıza şöyle bir şekil de gelse bu da bir çokgen değil. Çünkü doğru parçalar birbirini kesmiş, yani kapalı bir şekil değil. Evet, çokgenler iki türlü çokgen vardır arkadaşlar. Konveks dış bükey ve konkav iç bükey. Konkav iç bükey çokgenler müfredatın dışında, sadece konveks çokgenlerle ilgileneceğiz. Yine de tanımını vermek açısından, aradaki farkı görmek açısından önemli. Konkav arkadaşlar herhangi iki noktasını ister çokgenin üzerinden ister iç bölgesinden birleştirdiğinizde herhangi iki noktayı, mesela A noktasıyla C noktasını birleştirelim.
Birleştirdiğim zaman şeklin dışına taşıyor. Dolayısıyla bu konkav oluyor arkadaşlar. Veya içinden iki tane noktayı seçtim, birleştirdim. Şeklin dışına taştığı için bu şekil konkavdır. Diğer bir tanımı şöyle verebiliriz. Bakın iç açıları A, E, D, C ve B açısı. Bu B açısı 180 dereceden büyük bir açıdır. Yani çokgenin iç açılarından bir tanesi 180'den büyük oluyorsa o çokgen konkav, yani iç bükey çokgen oluyor. Konveks çokgeni incelediğimiz zaman arkadaşlar açıların her birisinin 180 dereceden küçük olduğunu göreceğizdir. Yine istediğimiz iki noktayı birleştirelim veya iç bölgesinde birleştirelim arkadaşlar. Kesinlikle çokgenin içinde olacaktır. Çokgenler köşe isimlerine göre, kenar sayısına göre isimlendirilir. Mesela bu çokgende 5 tane köşe var. Bu çokgenin ismi beşgen. Veya 5 tane kenarı var. Bu şeklin ismi beşgendir arkadaşlar. Bütün konveks çokgenlerin dış açıları toplamı 360 derecedir. Yani ister üçgen olsun, ister dörtgen olsun, ister beşgen olsun bütün konveks çokgenlerin dış açıları 360 derecedir. Peki iç açıları ne kadardır? N-2 çarpı 180. Bunun nereden geldiğine şimdi değinelim. Herhangi bir çokgen çizelim. Yani çokgenin herhangi iki açısına odaklanalım arkadaşlar. Veya bir açısına odaklanalım, fark etmez. Bu çokgenin işte A açısı, iç açısı A olsun. Bunun dış açısı ne olacak? A açısını 180'e tamamlayan açı olacak. Yani bütünleri olacak. B açısı. Burada A artı B neye eşittir arkadaşlar? A artı B 180'e eşittir doğru açı olduğu için. Bu bütün köşeler için geçerlidir. Yani en kenarlı bir veya en köşeli bir çokgenimiz varsa iç ve dışın toplamı, iç ve dış açılar toplamı n tane 180 olacak. Çünkü her köşede 180 derecelik iç ve dış açılar oluşuyor. Toplamı n çarpı 180. Bu bütün iç ve dışların toplamından dış açılar toplamını çıkarırsam, 360 dereceyi çıkarırsam bana neyi verecek arkadaşlar? İç açılar toplamını verecek. 180 parantezinde almak için 360'ı 180 çarpı 2 olarak ifade ediyorum. 180 parantezinde çıkarma işlemini yaptığım zaman 180 çarpı n-2 veya n-2 çarpı 180 sonucuna ulaşıyoruz. Yani kenar sayısını veya köşe sayısını 2 eksiltip 180 ile çarpıyoruz. Mesela bir üçgen söz konusuysa Kaç tane köşesi var? 3. N yerine 3 yazalım arkadaşlar. 3 yazdığımızda ne oluyor? 3 eksi 2'den 1 çarpı 180'den üçgenin iç açıları toplamı 180. Veya bir dörtgen söz konusuysa 4 tane köşesi var. N yerine 4 yaz. 2 tane 180'den 360 derece. Bu formülü iyi bilmemiz gerekiyor. Birinci soruyla devam edelim. 9 kenarlı bir konveks çokgenin iç açıları ölçüleri toplamı kaç derecedir? N eksi 2 çarpı 180 bize iç açılar toplamını veriyordu. N kenar sayısı yani 9, 9'a eşit. N yerine 9 yazdığım zaman 7 çarpı 180 iç açılar toplamını verecek. 7 kere 8 56, 7 kere 1 7. Elde 5 var. 1260 derece olur. İkinci soruyla devam edelim. İç açılarının ölçüleri toplamı dış açılarının ölçüleri toplamının 5 katına eşit olan. İç açılarının kenar sayısını soruyor. Kenar sayısı n olsun. İç açılar toplamı nedir arkadaşlar? N eksi 2 çarpı 180. Dış açılar toplamı nedir? Bütün çokgenlerde aynıdır. 360'tır. Bunun 5 katıymış. İç açılar toplamı dış açılar toplamı olan 360'ın 5 katına eşit. Bu eşitliği yazdık. Denklemimizi doğru kurduk. Bundan sonrası kolay. 180'e böldüm 1, 180'e böldüm 2, 5 çarpı 2 10. N eksi 2 10 sa n eşittir 12. Kenar sayısı 12 olur. Üçüncü soruyla devam edelim. Burada şekil olarak şekilli bir çokgen verilmiş. Çokgenin şekli çizilmiş. X açısı kaç derecedir? Burada arkadaşlar karşımızda 5 köşeli yani bir beşgen var. Beşgenin iç açılar toplamından yani n-2 çarpı 180'den gidebileceğimiz gibi dış açılar toplamından da gidebiliriz ki dış açılar toplamından gitmek her zaman daha kolaydır. 110'un bütünleri 70, 120'nin bütünleri 60, 135'in bütünleri 45, 105'in bütünleri 75. X'in bütünlerine de Y diyelim. Dış açılarını toplayıp neye eşitleyeceğiz? 360 dereceye topluyoruz. Y 70, 60, 45 artı 75 eşittir 360 olmalı. 75'te 45'i topladık 120, 60'da 70'i topladık 130, 120, 130 daha 250. Y artı 250 360'a eşit. Dolayısıyla 250'yi diğer tarafa attığımda y eşittir 110. Y 110 sa x y'yi 180'e tamamlayan açı olacağı için 70 olacak.
Dördüncü soruyla devam ediyoruz. İç açılarından iki tanesi 130 ve 140 olan 11 genin diğer iç açılarının ölçüleri birbirine eşit. Buna göre eşit olan köşelerdeki bir iç açının ölçüsü ne? Şimdi iç açı 130, 140 ve diğerleri ne bilmiyoruz. Ve bundan kaç tane var? 11 gen olduğu için ikisini biliyoruz. 9 tanesini bilmiyoruz. Yine dış açılardan gidelim arkadaşlar. İç açı 130 sa dış açı 50. 140 sa 40. İç açıya isim vermedim. Dış açıya isim verelim arkadaşlar. X dersem her biri X olacak. Kaç tane X olacak burada? 9 tane. Dış açıları topladığımız zaman 50, 40, 90 artı 9 tane X neye eşit olmalı? 360'a. 90'ı sağ tarafa attım. 9x 270. X eşittir 30 derece. Dikkat edelim. Bu neydi? Dış açıydı X. Şunlar iç açılar. Bunlar da dış açılar. Eşit olan köşelerdeki iç açıyı soruyor. Dış açı 30 sa iç açı 180'den 30'u çıkarırım. 150 cevabına ulaşırım. Beşinci sorudayız. İç açıları 5'in katı ardışık tek sayılar olan konveks altıgenin en küçük dış açısı kaç derecedir? Burada arkadaşlar sadece çokgeni değil, ardışık sayıları 5'in katı olan yani bölme bölünebilmeyi, ardışık sayıları ve çokgenleri bilmemiz gerekiyor. İç açıları sıralayalım. Birinci iç açıya x dersek, ikinci iç açı, işte üçüncü, dördüncü, beşinci altıgen dediği için altıncı iç açı ne olur? Dikkat edelim. 5'in katı ardışık tek sayı diyor. Mesela 5 olursa diğeri 10 olmaz. 15, diğeri 25, 35. Yani aradaki fark hep 10 olur. Yani onar onar gider. En küçük açıya x dersem diğer açı x artı 10. Diğer açı x artı 20, x artı 30, x artı 40, x artı 50 olur. Bunlar iç açılar. İç açılarının toplamı ne olmalı? Arkadaşlar topladığımız zaman altıgen olduğu için n-2 çarpı 180'de n yerine 6 yazdığımız zaman 4 çarpı 180 olur. Bunların toplamı topladığımız zaman 6 tane x. Pratik olarak toplarsak 50, 40 ile 10'u topladık bir 50 daha 100, 30 ile 20'yi topladık bir 50 daha 150. 4 çarpı 180 720.
150'yi 720'nin tarafına attık, çıkardık. 570. 6x ve 570'in ortak böleni 3. 3'e böldük. 2x, 3'e böldük. 19, 190. Dolayısıyla x eşittir 192'ye böldüğümüzde 95. Bu 95 x, yani en küçük iç açı. Bize en küçük dış açı soruluyor. En küçük dış açı en büyük iç açının bütünleridir. Yani 6. açı 95 artı 50'den 145 ise 145'in bütünleri arkadaşlar 180'den çıkarırız. En küçük dış açı 35 olur. Evet, burada bir not var arkadaşlar. N kenarlı bir çokgenin bir köşesinden nokta nokta tane köşegen çizilir. Bunu bir alıştırmayla beraber yapalım. Mesela bir dörtgen çizelim. Bir beşgen çizelim. Bir de altıgen çizelim. Bir köşeyi ele alalım. Ben bu köşeden kaç tane köşegen çekebilirim arkadaşlar? Kendisine zaten çekemem. Sağındaki köşeye ve solundaki köşeye de çekemem. Bunlar kenar olur. Sadece karşıya çekebilirim bir tane. Yine beşgende de şu köşeyi ele alalım. Yine komşularına çekemem. Kendisine de çekemem. Karşıdaki iki tanesine çekerim. Altıgenden de yine komşu iki tanesine çekemem. 3 tanesine köşegen çekebilirim. Şimdi burada bir örüntü bulmaya çalışalım. Dörtgende, beşgende ve altıgende ne kadar oldu? Dörtgende kaç tane çizebildik? Bir tane. Beşgende kaç tane çizebildik? 2. Altıgende 3. Bunlar birer birer artıyor. Peki çokgenle köşegen sayısı arasında bir ilişki var mıdır? Tabii ki arkadaşlar vardır. Aradaki farka bakın. 3. Aradaki fark 3. Aradaki fark 3. Yani n kenarlıysa 3 çıkarın, n-3 tane köşegen çizilebilir. Bu n-3'ü bulmak çok da zor değil aslında. İlla şekilde çizmemize gerek yok. Kendisine çekemiyorsunuz. Bir bu oradan eksilecek. Yanındakine çekemiyorsunuz. Bir tane de oradan. Diğer yanındakine de çekemiyorsunuz. Çünkü bunlar kenar oluyor. 3 tane noktayı çıkardığınızda geriye kalan noktalara köşegen çekebilirsiniz. Dolayısıyla cevap n-3. Peki çizilen köşegenler çokgeni kaç tane üçgensel bölgeye ayırır? Bakın burada ben bir tane köşegen çektiğimde 2 tane üçgensel bölge. Burada 3 tane, burada 4 tane.
Üçgensel bölge oluştu. Yani çektiğim köşegen sayısının bir fazlası. Bir tane çektim, iki tane. İki tane köşegen çektim, üç tane. Üç tane köşegen çektim, dört tane üçgensel bölge oluştu. Köşegen sayısını 1 eklersek, n-3'e 1 eklersek n eksi 2, yani kenar sayısının 2 eksiği. Peki toplamda ne kadar köşegen vardır? Biz bir köşeden n-3 tane köşegen çekebiliyorduk. Her köşeden n-3 tane çekebiliriz. N çarpı n-3. Fakat şuradaki örnek, şuradan bir örnek verelim. Mesela bu köşegeni şu noktadan da çektiğimde aynı köşegen oluyor. Yani karşılıklı çekilen köşegenler olacağı için bunu 2'ye bölüyoruz. Yani n çarpı n-3 bölü 2 toplam köşegen sayısını veriyor. Bunu bir örnekle pekiştirelim. 3 iç açısı 115, 120, 145 olan çokgenin diğer iç açıları eşit ve 140. Yani 140, 140, nokta nokta nokta. Çokgen n kenarlı olsun. Kenar sayısını soruyor. 3 tane açısı belli. Geriye kaç tane açı kalacak? N eksi 3 tane. Yani 140'tan n eksi 3 tane var. Yine bu soruyu dış açılardan çözelim. Dış açılardan çözmek sayılar küçük olacağı için daha kolay olacak. 115 olan iç açının dış açısı nedir? 65, 180'den çıkardık. 120'nin dış açısı 60, 145'in 35, diğerleri de 40'tır. Bu 40'tan kaç tane var? N-3. Bunları topladığımda dış açılar toplamı 360 eşit olacak. 65, 35, 100, 60'ı ekledik. 160, 40'tan da n-3 tane var arkadaşlar. N-3 çarpı 40 eşittir 360. 160, 360'ın tarafına attık. 200. N-3 çarpı 40 200 ise 200'ü 40'a böldüğümde 5. N-3 5 ise n eşittir 8 olacak. Yani A'nın cevabı 8. Peki bir köşesinden B'nin cevabını bulmaya çalışalım. Çizilen köşegen sayısı neydi formülümüz? N eksi 3'tü. N 8 olduğu için 8 eksi 3'ten cevap 5. Ve bu köşegenlerin ayırdığı üçgen sayısı, bu da n eksi 2 olacak. Yani 8 eksi 2'den 6. Tüm köşegen sayısı soruluyor. O da n çarpı n eksi 3 bölü 2 ile bulunuyordu. N 8, n eksi 3 5, 5 çarpı 8 40, 40'ı 2'ye böldük. 20 sonucuna ulaştık. Dersimiz burada bitmiştir.